Buyur dede. Aha yine geliyor bak. Dur dedem bir de resim çekeyim şöyle ya.
Dur lan suya karşı çek. Gelip de dağa çekiyor hep. Mikroba bak hele. Ha? İnat ettin en sonunda aldın mı burada? Ben gelmesem gene alamazdın lan.
Ya iki tane böyle büyük.
Sen şeyini tut. Üstünü tut abi.
Dur abi şuradan abi.
Demek ki vardır burada.
Çekineceksen al böyle çekin. Bırak.
Neyle tutsun lan?
Evet şu an çok büyük bir yılan yakaladık. Sudan çektim balık diye bunu. Ramazan abi çek bakalım.
Beni de çek, hep balığı çekme lan.
Ya benim işim balıkla ya. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Ve aldık balığı. Balığımız çok küçük. Ama yavaş yavaş.
Dışarıdan mı girmiş ya?
Evet, dıştan girmiş.
Şöyle güzelce de bir sal bakalım suya.
Evet. Balığımız standartların altında. Küçük. Aynen geldiği gibi gönderelim. Büyüsün geri gelsin.
İade ediyoruz. Büyüdüğü zaman geri almak üzere.
Ay şundaki gidiş şeyi var ya bir güzel.